Kamu kurumlarında görev yapmakta olan sürekli işçilerin merakla bekledikleri Mart ayında hesaplarına yatacak olan maaş, ikramiye ve tediye alacakların ilişkin detayları açıklıyoruz. Mart ayında işçiler ayın 14'ünde 28 günlük maaşlarını alacaklar. Maaşlar ortalama 37.800 lira civarında olacak. İkramiye ödemelerinde ise kurumdan kuruma değişiklik olmakla birlikte yaklaşık 31.268 lira civarında bir ikramiye ödemesi bekleniyor. Son olarak tediye ödemelerine gelecek olursak 24 Mart 2025 tarihinde olması bekleniyor ve yaklaşık 13.549 lira tutarında olacak. Özetle, işçilerin Mart ayında ikinci vergi dilimine girecek olması nedeniyle vergi kesintileri olacak. Kesintiler sonrası toplam ödemelerin yaklaşık 80 bin lira civarında bir tutara ulaşması bekleniyor. Vergi istisna tutarının maaş, ikramiye veya teriye uygulanma durumuna göre 3315 lira daha yüksek veya daha düşük olabilir. Mart ayında sürekli işçiler bu ödemelerin tamamını alacaklar. Siz de mart ayında alacağınız ödeme ile ilgili sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.